Sevgili misafirler, Ege'nin incidinden herkese merhabalar. 130 metrekare kullanım alanı olan plaja 100 metre mesafede harika bir konum. Neredeyiz? Sedef Koy'dayız. Mavişehir Sedef Koy'dayız. Sağı ve solu hazine arazisi olan muhteşem bir terasa sahip 6 daireden oluşan bir apartman dubleksi görmeye geldik ve muhteşem bir daire, kesinlikle bayılacaksınız. Onu söyleyeyim. Satışa yeni çıktı. Sevgili misafirler, bu daireyi kaçırmayın. Doğanın içerisinde, çam ağaçlarının içerisinde. Yani siz ne istersiniz? Deniz mi? Plaj mı? Restoran mı? Bar, kafe, doğa. Çocuğunuzun rahatlıkla yüzebileceği bir havuz mu? Her şey burada mevcut. Sevgili misafirler, bu muhteşem daireyi görmeye geldik. Hiç zaman kaybetmeden ne yapıyoruz? Dairemizden içeriye giriyoruz. Sevgili misafirler, muhteşem dairemizden içeriye giriyoruz. Buyurun, hoş geldiniz. Hemen merdiven altında bir depolama alanı var. Böyle şöyle gördüğünüz gibi. Burayı siz rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Şuraya bir marangozdan güzel bir kontaplek ya da suntayla beyaz lake taraflı bir kendinize kapalı bir alan yapabilirsiniz ve çamaşır makinesi gelir ve gider de buraya yapılmış. Evet sevgili misafirler, bu arada evimiz full eşyalı. Onu söyleyeyim. Sevgili misafirler, sol tarafta şöyle gördüğünüz gibi bir lavabo alanımız var. Altta iki tane ve üstte de depolama alanımız mevcut. Ara seramikler bu arada çok da hoş görünüyor. Devam edelim. Burada gömme rezervuar WC'miz var. Hemen üst tarafta bir PVC'miz var. Buranın havalandırmasını sağlıyor. Burada bir banyomuz var. Hilton Grup zengin duş başlıklı. Böyle mat kırmızı renginden de yapılmış ki su kireci burada tutmasın. Evet, burada bir termosifonumuz var. Vestel'in ve altta yine Altus'un bir çamaşır makinesi var. Yani böyle dar da değil, geniş de bir şekilde tasarlanmış. Onu da söyleyeyim. Bu arada kapılarımız da oldukça hoş görünüyor. Lake yapıda. Evet, devam edelim. Görüntülü diyafon sistemimiz var apartmanda. Ondan bahsedelim. Sağ tarafta bir yatak odamız var sevgili misafirler. Ve bütün odalarımızda salon dahil klimamız mevcut. Şimdi buraya geliyorsun. Buradan camı açıyorsun. Camımızda bir sinekliğimiz. Aynı zamanda otomatik panjurumuz da mevcut sevgili misafirler.
Burada muhteşem doğayı bu odada hem içinize çekiyorsunuz hem de görselini görüyorsunuz. Bu şekilde çift kişilik yatağınızı dizayn ediyorsunuz. Biz burada tek kapaklı bir portmanto tarzında normalde girişte olması lazımken biz buraya koyduk. Yani bu buranın değil. Buraya çift kişilik yatağınızı aldınız. Buraya dilerseniz bir gardırop alanı yapabilirsiniz. Metrekare alanı müsait ve burada da bir Vestel'in kliması mevcut sevgili misafirler. Işıklandırmamız da oldukça hoş. Hem led hem de aplik mevcut. Evet, burada çok güzel yine bir yatak odamız var. Başta ne söylemiştik? Bizim iki tarafımızda hazine arazisi. Kesinlikle kapanmıyor. Burada 180'lik bir çift kişilik yatağımız var sevgili misafirler. Dilerseniz buraya da bir komodin koyabilirsiniz. Burada bir şifon yerimiz var. 4 çekmeceli gördüğünüz gibi başında yine bir komodinimiz mevcut. Buradaki PVC'miz de yine ilk drone çekimde gördüğünüz doğayı komple alıyor. Ve aynı zamanda evimizin önünde de yine bizim bir park arazimiz var sevgili misafirler. Gördüğünüz gibi burası park arazisi. Hemen bu tarafta 3 kapaklı bir gardırobumuz. Altta çift çekmecesi var. Yine üstte bir klimamız mevcut. Oldukça hoş bir yapısı var. Birinci katımızın birinci kat bitti. İkinci kata geçiyoruz. Sevgili misafirler, ikinci katımızdayız. Burada bir salon mutfak alanımız var. Oldukça geniş. Mutfağımızda neyimiz var? Mutfağımızda Altus'un bir buzdolabı var sevgili misafirler. Ama buradaki alan çift kapaklı No Frost'a göre ayarlanmış. Siz isterseniz değişebilirsiniz. Krem rengi alt, normal beyaz renkte üst kapak renklerimiz mevcut. Paslanmaz çelikten bir lavabo alanımız var. Burada elektrikli ocağımız var. Son teknoloji gördüğünüz gibi ve altta da yine fırınımız mevcut ve yeterince depolama alanımız mutfakta var. Hemen bu tarafa geldiğimde ise bu tarafta bir Fransız balkon hazine arazisini görüyor. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir yeşillik, muhteşem bir doğanın içerisindesiniz. Onu söyleyeyim. Bu arada yine tekrar ediyorum. Bütün PVC'lerimiz otomatik panjuru ve sinekliğimiz var. Bu tarafa doğru geldiğimde bir TV ünitem beni karşılıyor. Dilediğiniz gibi buraya bir TV koyabilirsiniz. Alan geniş. Sağ tarafta gördüğünüz gibi bir raflandırma olayı yapılmış ve yine yanı başımızda da bir klimamız var. Bu arada doğalgaz, kalorifer ve ısı pompa sistemimiz tesisat evimize çekilmiş durumda. Terasa en son gireceğim. Evet, burada yine bir banyomuz var. Sevgili misafirler, iki lavabo bir banyo değil. İki banyo iki lavabo. Evimizde onu söyleyeyim. Burada yine altta gördüğünüz zengin duş başlıklı bir Hilton grubumuz mevcut. Böyle gördüğünüz gibi hemen yanı başımızda havalandırmamız var. Altta PVC vardı biliyorsunuz. Burada gömme rezervuar WC'miz mevcut. Hemen burada el yıkama lavabomuz ve üstte yine aynalı ve aynı arkası da bir depolama alanımız var. Oldukça hoş bir tam banyo.
Evet, burada geniş bir yatak odam var sevgili misafirler ve buradan denizi görüyorsunuz. Denize 100 metre mesafede bir dairedeyiz. Klimamız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen burada bir şifon yerimiz var. 4 çekmeceli. 3 kapaklı bir gardırobumuz var. Siz dilerseniz tasarım değiştirebilirsiniz. Yani yatağımızı bu şekilde tasarlayıp gardırop ve şifonyeri de o köşede kullanabilirsiniz. Ama buradaki misafirimiz böyle kullanmış. Oldukça geniş. Yani 20 metrekarelik bir yatak odası alanı var sevgili misafirler. Alt tabanımız seramik. Onu söyleyeyim. 4 yaşında bir gayrimenkulün bir boyasında çizik bile yok. O kadar sağlam bir ev. Evet, devam edelim. Buyurun. Burada bir girişimiz var. Buradaki girişimizden girdiğinizde hemen siz sol tarafta bir depolama alanı çekiyor. İsterseniz Adem Bora ise göstersin. Bir depolama alanımız var. Sevgili misafirler, böyle bir teras yok. Pergoles yapılmış. Gördüğünüz gibi açılır kapanır cam balkonu yapılmış. Sol tarafa baktığınızda sağa kadar komple doğa ve deniz manzarası sevgili dostlar. Burada da ne var? Bir bahçe takımı. Hemen burada bir yemek masamız var. Sevgili misafirler, sizi buraya alayım ve buradan size denizi göstereyim. Gördüğünüz gibi 100 metre mesafemizde buradan rahatlıkla denizi görebiliyorsunuz. Oturup eşiniz, dostunuz, akrabanızla deniz manzarası, çay, kahve keyfini buradan yapabiliyorsunuz. Ondan bahsedeyim. Ve bizim hemen gözümüzün önünde dilediğiniz kadar çam ağacı ve yine park alanımız görünüyor. Sevgili misafirler, en büyük özelliğimiz önümüz kesinlikle kapanmıyor. Siz burada oturduğunuz misafirlerinize beraber bu ömür boyu demeyeceğim. Tabi Allah bilir, siz burada oturduğunuz dilediğiniz zamana kadar burada doğa manzarası ve denizi keyfini çıkarabilirsiniz. Oldukça geniş, kullanabilecek alan çok. Bir tarafa TV alanı, bir tarafa misafir alanı, şark köşesi yapabilirsiniz sevgili misafirler. Harika bir villa. 3+1. 3+1 çift banyolu. Muhteşem bir özelliklerinden birisi de 3. ve 4. kat değil. 1. ve 2. kat sevgili misafirler. Zemin 1, 2. Asansör kullanmıyorsunuz. Ayağı ağrıyan misafirlerimiz için birebir dubleks isteyenler. 4 yaşında hiç kullanılmamış desem yeridir. Doğa ve deniz manzaralı, her yere yakın, yürüme mesafesinde harika bir dubleks daire. Fiyatımız 4 milyon 250 bin TL. Pazarlığımız var. Gelen misafirimize, ciddi misafirimize yardımcı olacağız. Bu harika dairenin sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evimiz bu arada full eşyalı. Tekrar söylüyorum. Plaja 100 metre. Neredeyiz? Mavişehir Sedefkoy.
Ömer Faruk Sağlam. Dutch Company İnşaat Emlak.